Siyasetçi, hukukçu, yazar ve gazeteci olan Ahmet Akif Ağaoğlu şöyle yazar. Bir zaman geldi ki Ankara bizim geri verilmemizi istemeye başladı. Başarsın başaramasın. Bu istek kalbimde Ankara'ya karşı derin bir minnettarlık duygusu uyandırdı. Gayrimüslimler kötü muamele ederek savaş suçu işledikleri gibi iddialarla suçlandıkları halde haklarında herhangi bir somut delil bulunmayan Malta yaranları iki yılı aşkın bir sürenin ardından Ankara hükümetinin baskısı sonucu serbest bırakıldılar.
Hey Harry, this corridor is okay. Let's look at the other corridors. Okay.
En geç beni sürdüler buraya. Ben de alıştım valla.
Alışmaktan ziyade umudu yeşertmek gerekir.
Nasıl bu kadar ümit var olabiliyorsun üstadım?
Yakında su olmak üzeredir. Çoğu gitti, azı kaldı. Bu kara günler bitecek elbet. Yakında sevdiklerimize ve vatanımıza kavuşacağız.
Haydarpaşa Garı'nda beni tutuklayan İngiliz askerlerine gerekli dersi verseydim, şimdi burada olmayacaktım Ziya Bey.
Üzülmeyiniz paşam. O gün öyle icap ediyordu, öyle yaptınız. Bu kara günler elbet bitecek. Felaket arttıkça metanet de artmalıdır.
Herkes için bir vicdan muhasebesi vardır.
Türk orduları saldırıyor.
Üstadım, Türk milleti diye bir şey mi kaldı? Baksana şu durumumuza.
Siz hiç konuşmayın Cahit Bey. Anadolu'daki gariban halktan bahsederken kendi menfaatleriniz için İngiliz Yüksek Komiserliği ile anlaştığınızı herkes biliyor.
Gizlim saklım yok Ali Münif Bey. Yaptıklarımın hepsini kendi imkanlarımla yaptım.
O imkanlarınızı bekletmeden Anadolu için kullansanız çok makbule geçerdi Cahit Bey.
Hariciye zamanınızda Mustafa Kemal Paşa'yı uzun süre bekletmiş, hatta ceza alması için elinizden geleni yapmıştınız. Şimdi gelmişsiniz buraya, onun zaferi için dua eder durursunuz.
Gazeteci olarak haber kaynaklarındaki bilgiyi sorgulayın Ahmet Emin Bey.
Evet, zamanında hepimiz hatalar yaptık. Ama ve lakin şu anda önemli olan birlik ve beraberliğimizdir.
Değerli arkadaşlarım, dikkatinizi çekmek isterim. Meclisi Mebusan değil burası. Sürgündeyiz ve Malta'dayız. Hem Ziya hocamın sınıfındayız. Değerli fikirlerinden istifade etmek gerekir.
Yüzlerce yıldır bizi anlayamadınız. Bundan sonra da anlayacağınızı düşünmüyorum. Bu bedende bu ruh var olduğu sürece bizden hep bir adım geride olacaksınız. Türklük bedenimiz ise ruhumuz İslam'dır. Bu bedenle bu ruh var olduğu sürece size gün yüzü yok.
No, Mister George, sit down.
Beğendiniz mi?